Özellikle İçişleri Bakanı'nın sıfır üç elli yedi tam saat olduğu için <laughs> söylüyorum. sıfır üç elli yedideki o tweet'i sonrası ki az önce de ifade etmiştim, en can alıcı cümleyi söylemiştim size. Sabotaj diyor İçişleri Bakanı, bir iç tehdit olduğunu adeta vurguluyor bu boykot çağrılarının. Peki iktidar kanadında, bakanlık tarafında durum nedir diye baktığımızda dördüncü başlığımızda aslında bir örnek vereceğiz. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, yani son yirmi dört saattir herhalde çok konuşuluyor. Bu boykot çağrısıyla birlikte biraz daha iktidara yakın kanallarda işte bakanların daha aktif yayınlara katılmasını gündeme taşıyanlar vardı. Ama şu ifadesi çok konuşulmuştu. Birebir cümleyi hatırlatmak isterim. Yapacakları alışveriş varsa iki Nisan'a çeksinler. Ülke ekonomisine katkıda bulunalım. Türkiye ekonomisine zarar vermeye çalışan azgın azınlığa çok iyi bir cevap vermiş oluruz demişti. İşte oradaki o azgın azınlık ifadesiyle çok konuşuluyor son yirmi dört saatte Ticaret Bakanımız. Fakat işte bu fotoğrafıyla da konuşulacak gibi duruyor. Neden? Birçok fotoğrafı var aslında ama işte kasaba gitmiş, alışveriş yapmış, marketleri gezmiş ve bunları yaparken aslında gündelik hayatta yaptığımız şeylerdir ama iki Nisan boykot çağrısı günü olunca fotoğraf da çektirip paylaşmış. E şimdi Yerlikaya da yine alışverişe çıktı. Onun da fotoğraf kareleri paylaşıldı. Ama buna da şöyle bir mesaj veriyorlar. Milli ekonomiye sahip çıkma günü, üretimi, ticareti destekleme günü diyorlar. Yani Ticaret Bakanı mesela kendi cüzdanıyla boykota savaş açtı. Yani Burhan Bey, gördüğümüz kadarıyla AK Parti kanadı, iktidar kanadı bu çağrıyı çok mu benimsemiş ya da çok mu tehlikeli görmüş, çok mu etkili bulmuş da bu tarz fotoğraflar veriyorlar ya da başka mı yorumlamak lazım? Ne dersiniz?
Bir önce bahsettiğiniz gibi iki Nisan'ı bundan sonra milli ekonomiye sahip çıkma günü ilan edelim, resmileştirelim ve tatil yapalım. Ee, böyle bir teklif gelirse şaşmayalım yakında. Ee, şimdi bakın, böyle bir tatil, yani böyle bir şey gelirse şaşmayalım.
Tatil bile diyorsunuz, evet.
Şimdi bakın, e, Sayın Özgür Özel'den başladığımızda e, bir boykot çağrısı yaptı. E, bu boykot çağrısında öncelikle kendi seçmenini e, bir konsolide etmeye çalıştı. Acaba hani derler ya, ben bir e, tribün şov yapayım, ne kadar destekçim olur bir göreyim dedi. E, fakat bu boykotu çağrısını yapmadan önce şunu düşünmesi lazımdı. Bir dakikaya, biz Amerika mallarını boykota çağırdık mı? İsrail mallarını boykota çağırdık mı? İnsanlar ne kadar uygular, ne kadar uygulamaz? Bak, o, onun haricinde yani biz çağırdık mı bunları boykota? Biz bunları boykota, yani Filistin, Gazze vurulurken e, Sayın Özgür Özel çıkıp ya İsrail mallarını boykot edelim, Amerika mallarını boykot edelim, bu zalimlere karşı biz de duralım dediyse bunda da Normal bir çapta bir boykot çağrısı yapabilirdi. Hani tepkiyi ölçmek için boykot yapabilirdi ama kalkıp da insanların algısını e, değiştirebilir. Yani kendi seçmeni konsolide edersin, o ayrı bir şey ama bugün C H P iktidara gelmek istiyorsa, e, seçmenin tamamını kazan, yani en azından çoğunluğunu kazanmak istiyorsa diğer taraftaki seçmeni de yanına alması lazım. Kalkıp sen milli ürünleri boykot etme, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi e, isim vererek boykota çağırırsan insanlar anında şu algıya dönüşü verir. Bak ya yerli ve millileri boykota çağırıyor. Bunlar zaten Türkiye düşmanı. Ben o anlamda söylemiyorum. İnsanların tepkisi öyle olur. Bakın bunlar zaten Türkiye düşmanı. Niye yerli ve milli malları e, boykota çağırıyorsun? Niye İsrail mallarını boykota çağırmadın? Niye Amerika mallarını boykota çağırmadın? Siz zaten devlet düşmanısınız. Siz, siz Türkiye'yi yönetmiyorsunuz. Sizi yöneten Amerika, sizi yöneten dış güçler demeye başlar ve bu şekilde bir algı yönetir. Bu bir. Çünkü hani şunu diyebilir Sayın Özgür Özel. Kanalları boykota çağırdı. O insanlar zaten bugün baktığımızda e, muhalefet tarafı belki belli kanalları izlemiyordur. Dizileri, filmleri izliyordur.
Evet.
O ayrı. Ne yaparsan yap izler. Benim takip ettiğim bir dizi varsa, değil iktidar boykota çağırsın, muhalefet çağırsın, o ta- diziyi takip ediyorsam ederim sonuna kadar. Ya benim Türkiye Cumhuriyeti'nde, ana, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir kanalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kanalı. Anayasanın izin verdiği, RTÜK'ün, şuyun, buyun, yani tüm gerekli yerlerden izin alınmış bir kanal. Gayri resmi bir kanal değil. Ben bu bir diziyi, bir filmi takip ediyorsam sonuna kadar takip ederim. Muhalefetin ya da iktidarın çağrısına bakmam. Bu, çünkü benim kanallarım. Ama iktidar, şey, muhalefet şu anda kanalları boykota çağırıyor. Şu kanalı izlemeyin, bu kanalı izlemeyin. Hadi Galatasaray Fenerbahçe maçını izletmesin. Hadi izletmesin. Gücü yetsin hadi. Bugün derbi var ya, öyle bir şansı var mı? Öyle bir şansı var mı? Yani net sonuna kadar Fenerbahçe maçına, yani şey Cumhuriyet e, Halk Partisi'ni, muhalefeti destekleyen bir insan bile Galatasaray Fenerbahçe maçını e, bir de taraftarlık şeyi varsa oturup izliyordur. Hadi izlemesin, izlettirmesin. O yüzden boykot çağrısı yapıyorsa bile doğru ve mantık çerçevesinde yapmalı. Çıkıp şunu deseydi, yani daha önceki e, eylemlerde işte ışık söndürün kapatın bir, bir dakika ya da neyse tencere tava çalın. Bunlar etkilenmeyen şeyler ama gücünü de gösteren, insan ses getiren eylemler yapılabilir. Kalkıp da bu tarz eylemler boykot çağrısı yaparsan insanlar e, şu şekilde düşünmez. Bir önce dediğim gibi sen milli ve yerli malları çağırıyorsun boykota. Bir sıkıntı olur. Seni şu anda adalet, hak, hukuk, haksızlık yapıldığı için senin yanında duran seçmen ya da vatandaş geri çekilebilir. Bunu doğru, ben boykotun çerçevesi açısından doğru bulmuyorum. Ürünler açısından doğru bulmuyorum. Bunun yanında bakın ben şu anda Diyarbakır'dan katılıyorum programa.
Diyarbakır Türkiye'nin otuz büyük şehrinden biri ve yaklaşık iki milyona yakın nüfusu olan bir il. İnsanların umurunda bile değil. Haberi bile yok. Haberi bile yok yani. Boykottan haberi bile yok insanların. Sokaklar tıklım tıklım. Ve ayrıca bakın bugün biraz önce göster ekrana getirdiniz ya, bakanlar çıkmış alışveriş yapıyorlar. Evet, bu boykotu en çok büyüten AK Parti iktidarı ve siyasetçisi oldu.
Fotoğraf vermiş.
AK Parti iktidarı kalkıp boykot yapana dava açıyoruz. İstanbul Cumhuriyet Savcısı çağrı yapanlara dava açtı. Ya soruşturma başlattı. Dava değil, soruşturma başlattı. Bakanlık işte e, gerekirse dava açılsın, gerekirse şikayette bulunsun, zarar görenler dersen ne anlama gelir biliyor musun? Bugün muhalefet kanalını izleyen seçmen kitlesi aynı seçmen, yani aynı kişilerdir genelde. Ama kalkıp iktidar kanalında muhalefetin bir reklamını yaparsan, aa bu defa iktidar da izlemiş olur. İktidar seçmeni de onu izlemiş olur. Sen kalkıp kendi kanallarında AK Parti iktidarı olarak bunu, örneğin Sayın Bakan şu anda resimde görünüyor, çıktı alışveriş yaptı. E iki Nisan haricinde bu ürünleri almıyor muydu? Bu ürünleri bedavaya mı alıyordu? Bu ürünleri yine bir Nisan'da alacaktı, üç Nisan'da alacaktı, beş Nisan'da alacaktı, alacaktı sonuçta. Bugün almadığı ürünü, örnek veriyorum, muhalif bugün boykot eden insanlar, vatandaşlar bugün almadığı ürünü yarın alacaktır, öbür gün alacaktır, alacaktır. Net, başka bir şansı yok.
Evet.
Gidip soğan da alacak, domates de alacak, bilmem et de alacak, kıyma da alacak, parası varsa bunu almak zorunda. Başka bir şansı var mı? Bu yüzden boykotun,
Mesela bir Nisan'da kuyruklar oluşmuş marketlerin önünde. Neden diye sorulduğunda işte yarın boykot var, bugünden hani alışverişimizi yapalım diye e, onlar da sıraya girmişler.
Pandemide yapıldığı gibi.
Pandemide aynen öyle.
Yasaklar tartışma.
hani bir şey deriz ya, aynı, doğru söylediniz, pandemide olduk.
Tuvalet kağıtları bile kalmamıştı hatırlarsanız.
Ya bugün şey Gamze Hanım şu anlama geliyor. Ben bugün, yani dün, örnek veriyorum, bugün e, toplamda dün ve bugün bin liralık alışverişi yapacaktım. Fakat bugün boykot olduğu için ben dün gittim bin liralık alışverişi yaptım. Esnafa aynı parayı verdim. E, boykot bunun neresinde? Yani cepten çıkan para aynı. Hani bu neye benzer biliyor musunuz? Ee, bir ara Sayın Cumhurbaşkanı çağrıda bulunmuştu. Cebinizdeki tüm dolarları bozun. Yastık altındaki tüm dolarları bozun. İşte dövizi bozun. E, Türk parası değerlensin. Ya tüm Türkiye'deki parayı, doları da bozsan etkisi belki binde birdir. Çok fazla çünkü e, şey olmaz, etkisi olmaz. Çünkü neden? Yılda Amerika'nın bankasının bastığı dolar belli zaten.
Evet.
Yani kalkıp da ne etkisi olabilir? Bundan dolayı şu anda boykotun ses getirmesi, yani esnafa zararı nedir? Kafelerde bir zarar olmuştur elbette.
Evet.
Olmuştur, gitmemişti insanlar. Ama bu da hangi kafelerde gitmemişti dedim ya.
A V M'lerde çok gördük. A V M'lerin bomboş olduğunu gördük neredeyse.
Bu arada
Bu arada
Ama bak,
bu arada bu arada Gizem Hanım'ı Gizem Hanım'ı Gamze Hanım yaptınız bu arada.
az önce çok özür dilerim. Şu bilgiyi bir aktarayım. Efendim.
Aman dikkat.
özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim.
Ben fark etmemişim.
Ee,
Hiç, hiç önemli değil. Bana Ezgi diyenler de oluyor. Herhalde o G Z <laughs> harflerinden dolayı. Hiç sıkıntı değil.
<laughs> e, şimdi şöyle, e, nerede bu etkisini gösterdi? Ayhan Bey şu anda İzmir'de, İzmir'de etkisini gösterdi. İstanbul Etiler'de gösterdi, Beşiktaş'ta gösterdi, Ankara Çankaya'da gösterdi.
Çok çok gösterdi burada, evet.
C H P'nin kemik kitlesinin olduğu yerler, saydığınız yerler.
Ankara e, C H P'nin kemik yerinde göster. Zararı gören yine C H P oldu. Bakın zararı gören yine C H P oldu. Şimdi İzmir'in e, İzmir'de esnaf C H P'li değil miydi acaba? Çankaya'da iki esnaf C H P'li olma ihtimali yok mu? Var, belki yüksektir. Bebek'te, Beşiktaş'ta, Nişantaşı'nda buradakiler esnafların Beşiktaş şey, C H P'li olma ihtimali yok mudur? Elbette vardır. Yani zararı yine kendi halkına vermeye başladı. Bundan dolayı keşke küçük çaplı ses getirecek bir boykot çağrısı yapsaydı. Yine deseydi ya biz bunu bir saatlik bir boykot yapıyoruz. Hadi ses getirin. Maksat önemli olan e, ses getirmek değil miydi? Bunu yapsaydı daha büyük etki olurdu.